Kadınlar cinsellikten neden soğur? Erkeklere altın tavsiyeler geliyor. Bir kadın eşinin, partnerinin hayatının tam merkezinde olmak ister. Yani öznesi olmak ister, biriciği olmak ister. Bu noktada erkeklerin yapması gereken ona ilgi göstermek, sevdiğini, değerli olduğunu hissettirmek, ona romantik ve güzel hediyelerle jestler yapmaktır. Kadınlar dokunulmaktan ve temas etmekten çok hoşlanırlar. Sık sık dokunmak, sevdiğinizi hissettirmek, ona destek olmak erkek için de kadın için de faydalı olmakta. Bir erkek her öptüğünde, her dokunduğunda, her sarıldığında bunu yatağa, seks boyutuna taşımamalı. Çünkü o zaman kadın cinsel obje olduğunu düşünür. Özel olmadığını düşünür. Her dokunduğunda, her öptüğünde sadece sevişmeyi düşünüyor bu erkek. Beni gerçekten sevmiyor diye düşünür. Buradan akıllı erkeklere tavsiyeler. 7 kere öyle bir sarılın, öyle bir öpün, öyle bir dokunun, ardından sevişmek gelecekmiş gibi eşinize hissettirin. 7. de sevişmeyle taçlandırın. İşte o zaman kadın cinsel obje olmadığını, seks nesnesi olmadığını düşünür. Gerçekten eşinin onu sevdiğini, değer verdiğini hisseder. Kadınlar yaptıkları şeylerin, fedakarlıkların görülmesini isterler. Bu övülme anlamına gelir. Yani bir eşine yemek hazırlamıştır, eşinin sevdiği bir şey hazırlamıştır. Eşi onu yalap şap hızlı hızlı yiyip hadi karıcığım eline sağlık ama dediği noktada kadın şöyle bir durup düşünüyor. Ya ben diyor buna 10 saat emek harcadım. Onun sevdiği yemek için 10 saat uğraştım. Yani sadece bir kuru eline sağlık dedi diye düşünür. O noktada da aa karıcığım, yani bunu beğendiğinizi, gördüğünüzü, onun için size hazırlanmış olduğunu görüp ona geri bildirim yapmanız, onu takdir etmeniz, yaptığı şeyleri övmeniz karınızı mutlu edip, motive edip size karşı sevgisini ve ilgisini arttırır, özel yaşamınıza pozitif olarak yansır. Eşinizi düşünerek onun özel günlerini, yani doğum günleri, düğün tarihiniz gibi çocuklardan farklı birlikte etkinlik yapabileceğiniz organizasyonlar ayarlayın. Yani birlikte güzel, nitelikli vakit geçireceğiniz, beraber el ele yürümek gibi, sinemaya gitmek gibi kaliteli vakitler ayırdığınız zaman eşinize bu da size olumlu dönüş sağlayacaktır. Özel yaşamınızı renklendirmek için gerek kadınların gerekse erkeklerin zihninde olan cinsel fantazileri, aşk oyunlarını birbirlerine ifade etmeleri seks hayatının canlılığı için önemli. Reddetmeyi, reddedilmeyi göze alarak birbirinizden istemekten çekinmeyin. Bu nedenle de karşılıklı bir iletişim halinde olun. Siz birbirinizin mahremisiniz. Bunları birbirinizden istemelisiniz ki evde yapamadıklarınızı dışarıda aramayın. Görüşmek dileğiyle. Sağlıklı, mutlu, güzel yaşamlar dilerim.